Be. Oo. Bebe. Ben gidiyor. Bakın hiç hiç. Duman. Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Dumanı yine bıraktım. Hem buralarda gelsin. Ha bugün güzel, özellikle sabah çok güzeldi. Güneşliydi. Şu an biraz bulut bulut toplanmış ama yine de iyi. Zalımı bir bırakalım bakalım Zalo ağa. Olur. Zalo her zamanki Zalo ya. Fark etmiyor. Ne kim gelirse gelsin. Bak görüyor musunuz? Oo, gidip tutacak zalim ha. Zalim tabi ne yapıyor? Bak bak görüyor musun? Bak çekecek. Yani dumanı istediği yere çekecek. Ya Beraz'ın yamacına çekecek ya Karabaş'ın ya Harço'nun birinin yanına çekmeye çalışacak. Ondan sonra da tepesine binecek. <laughs> Her zamanki Zalo ağa yani. Tipik Zalo ağa. Bak gördünüz mü nereye gitti bak. Bak gitti Karabaş'a diyecek ki ya abi bu nedir, hiçbiriniz sesinizi çıkartmıyorsunuz. Adam buraya gelmiş. Daha dün gelmiş, artist artist hareketler yapıyor. Hey. Hey, yemin ederim bu gidip saldırır. Gördünüz mü? Bak biraz daha ciddiye alınca kuyruğunu mükemmel tuttu bu manyak. Hudman. Hudman. Bebe. Ben gidiyor. Tamam tamam ulan şaka yaptım. Şaka yaptım ben değil mi? Şaka <laughs> yaptım. Gel gel. Tamam. Ve Kur'an zalıma saldıracak. Oo vallahi var ya bu kuyruğu nasıl tutuyor gördünüz mü? Bana özgüveni nasıl gelmiş bak. Hudman. Bak. Duman dediğim anda saldırı moduna geçiyor. Tamam gel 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 gel. Seni manyak seni. Ben bir hafta dedim bu tamamdır. <laughs> Ben bunu bir günde canavar yaptım vallahi. Yani şey değil, belli. Zalıma saldıracak.
Aslında şu bel tasmasının şu üç tanesi değil de yani iki tane olsa daha iyi. Gel. Üç tane bir yerden şey yapmışlar. Gel gel. Duman gel. Duman gel, Duman gel. Gel sen oraya gideceksin. Karabaş seni koklayacak. Orada var ya zalim. Zalim orada sana tuzak kuruyor. Sen haberin yok. Bak nasıl çekiyor görüyor musun? Köpeklerin arkasından arkasına gidiyor. Komutumla nasıl gitti gördünüz mü? Demek ki artık beni tanıdı. Dey tamamdır, bu benim sahibim. Bu buna sonuna kadar güvenebilirim. Yalnız vallahi ben de beklemiyordum. Yani ben de beklemiyordum bu kadar erken. Benim komutumla zalıma hani gitmeye çalışması bak. Görüyor musun zalim? Geliyor mu buraya? Gel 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 gel. Ama bilmiyorum dünden beri zaten geldiğinden beri zalıma böyle bir ayar ayarı var zalıma, bilmiyorum. Bak bak. Dumu bak. Duman. Bak görüyor musun bak. Bak zalim, <laughs> zalim bak bak görüyor, bak zalimi görüyor musunuz? Bak. Beyazın yanına gidiyor, diyor ki gel. Gel şunu dövelim diyor. Ya yemin ederim bu köpek kadar akıllı bir köpek yok ya. Yani zalim kadar işini bilen bir köpek yok. Tamam gel Zalo gel. Gel gel. Dur sen gel, sen gel oraya gitme çünkü sen şu an şeyi bilmiyorsun. Sen tuzağı bilmiyorsun, farkında değilsin. <laughs> Seni tuzağa çekiyor. Bir zalımı getir bağlayalım. Nerede ip? Zalim anladı. Tek başına bir şey yapamayacağını kendine birini arıyor ki dumanın üstüne bırakabilsin. Ben zalımı bağlayayım. Zalim gel. Tamam tamam. Be. Direkt zalıma saldırdı. Yemin ederim direkt. Durun durun, zalımı buradan çıkartmamız lazım. Yok vallahi. Bu şey yapıyor.
Gel. Gel, gel Zal, gel Zal. Zal gel Zal da diyor ulan ben seni çekmezsem bir yere. Sen görürsün gününü. Hey, nasıl hemen zalıma saldırdı, gel. Gel gel. Zal gel, Zal gel. Zalımı tutmamız lazım. Zalım bunu şey yapıyor. Tuzağa çekmeye çalışıyor. Bunun haberi yok. Hani zannediyor ki zalim bundan korkuyor. Bilmiyor ki zalim kendi tuzağa çekiyor. İşini garantiye alıyor. Yani diyor ben teke tekte niye kendimi zorlayayım? Niye kendimi riske atayım? Şurada bir beyaz karabaş var. Harço var. Onların yanına bir çekeyim de ikimiz beraber bir tutalım da bunun dersini verelim diyor. Evet, dumanı bağladım. Şimdi zalim gitmiş kulübesinin etrafında dolanıyor. Zalo'yu görüyor musun Zalo? Değil mi? Gel değil mi? Gel. Gel gel gel. Geldim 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 geldim. Değil mi? Oo, vallahi zalim durmuyor ha. Zalim geliyor ha. Saldıracak şimdi bak. Zalim acayip kafayı takmış bu ya. Baba nasıl kaçıyor görüyor musunuz? Yani şey yok. Zalimin elinden bir şey gelmiyor. Tek başına da tutmak istemiyor. Ama geri de durmuyor. Ben bunu nasıl indirsem diyor. Bunu indirmem lazım diyor. Bunu, bunu indiregan yapmam lazım diyor. Dur bakalım Ayaz beni çağırıyor. Ayaz. Ne oldu? Evet. Gölge Hanım'ı bıraktım. Gölge eskisi gibi bakın oynanmıyor artık. O da hamileliğinin farkında. Be, burayı kim böyle yapmış ya? Herço'nun zinciri. Oraya yetişiyor galiba vallahi ya. Şu tele haline bakın. Herço bak. Sen şu teli niye bu hale getirmişsin? Şuna bak ya. Bu zincirini biraz daha kısaltmamız lazım vallahi. Yoksa olmayacak. Herço atlıyor bakın. Ne hale getirmiş. Dur telefonu mu yiyeceksin Herço? Gel zal gel zal gel zal gel zal gel zal gel zal.
Gölge gel. Abi siz zalimin orada ne buluyorsunuz ya? Ne buluyorsunuz da? Ben zalimi bağlayayım. Zalimi bağlayayım, bağlayayım deyince zalimin direkt otomatik kaçası geliyor. Aferin zalim. Gel gölge. Gölge gel, sen zalimin oradan çıkmıyorsun. Gölge gel. Gölge. Gölge koş. Koş gölge koş. Gölge. Yok gölge. Orada bir güzel gezmedikten sonra gelmeyecek. <laughs> Değil mi o? Aynı bizim duman. Yemin ediyorum aynı aynı. Aynı onun gibi de saldırıyor. Hani duman zalimin etrafından tutup direkt sırtına çıkıyor ya. Bu aynı öyle yapıyor. Yani zalim böyle ben önüne geçtiğim için o zalimi tutamadı. Zalim hemen oradan sıyrıldı. Yani demek ki bu yani şimdiden böyleyse birkaç gün sonra tam da burayı benimser. Artık o da ben de buranın bir üyesiyim der yani. Gölge gel. Gölge koş. Gölge. Gölge kilo almış. Gölgenin de günleri az kaldı. Ay nasıl? Koş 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 koş. Koş gölge koş. Koş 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 koş. Bir ay falan kaldı. Belki de bir ay da kalmadı vallahi. Gel. Ama önce panzer. Sonra gölge. Gel. Kırço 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 kırço. Sen bırakalım mı öküz? Gel. Şimdi seni bırakabiliriz. Çünkü duman sabah senin yanına geldi. Bir şey yapmadınız. Şu anda açıkta köpek yok. Koş Arço. Bir de Arço tek açık. Onda da hiçbir şey olmayacak. Koş. Geldim. Geldim geldim geldim. Geldim geldim gel. Bak. Dumu gel. Dumu geldi öyle ama değil mi? Hiç şey yapmıyor yani. <laughs> Hiç şakası yok. Değil mi? Bura tam alışınca var ya, bu tam felaket olur vallahi.
Oo, Harço da harlıyor ona. <laughs> Harço bildiğin öküz olmuş yani. Harço şey Harço yirmi X L. <laughs> Yani yapılabilecek en büyük beden Harço. Değil mi? Bu ben sen Harço'yu da merak ettim. Gel. Gel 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 gel. Gel Dumu, gel Dumu. Harço gel bakayım. Harço. Harço. Harço gene gitti oraya, kim bilir ne arıyor. Aha rüzgar başladı Kur'an. Harço gel. Bakın hiç hiç zerre çekinmiyor. Karabaş sen hayırdır? Ne yapıyorsun? Dur, orada adamlar birbirlerine kaynaşmaya çalışıyor. Zalıma çok şey. <laughs> Zalımı hiç sevmedi. Harço'ya bakın, Harço manken gibi durmuş yemin ederim. Böyle hani en ufak bir şeyde seni indiririm bak diyor. Gel Harço. Çıkar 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 çıkar. <laughs> Evet. Ulan öküz. Ele ele öksürük mi olur he? Beyaz efendi. Ulan Harço. <laughs> Harço var ya. Şu an kendi gücünün farkında değil. Harço. Yani sene burada hiçbiri, Harço isterse hiçbiri Harço'yla baş edemez. Ne yeni duman ne eski duman. <laughs> Harço buradakilere karışmıyor. Nereye gitti o Harço ağızla? Harço nereye gittin Harço? E zalim daha demin su verdim ya sana zalim. Niye öyle yapıyorsun? Evet, zindan daha artık oradan çıkardım, zindan burada. Bugün yarın daha artık o da çıkar yani. El tasması iyi oldu. Bakalım eğer zaten Böyle kaç gün kalsın. Çıkartmazsa o bel tasmasını çıkarıp normal tasma takarım. Çift tasma iyi değil ya. Takmak istemiyorum çift tasmayı. Değil mi Demu? <laughs> Demu. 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 Aynı aynı bakın. Bak şöyle siz ha şu an bizim dumana. Ya vallahi aşırı benziyor bizim dumana ya. Bakın. <laughs> Gel. Aferin. Aferin. Hadi gel Harço. Gel seni bağlayayım. Harço gel, Harço gel. Harço gel. Harço koş. Harço git. Harço gel. Gel buraya gel. Koş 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 koş. Harço koş, Harço koş, Harço koş. Harço koş. Harço koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Gel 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 gel. Aferin. Aferin gel. Gel gel gel. Tamam dur. Dur şimdi. Bak ben orayı bilmiyordum. Sen orayı mahvetmişsin Harço. Senin zincirini bir tık kısaltmamız lazım. Çok uzun. Hem o çukura da giriyor. Şu çukura da giriyor hem de o teli mahvediyor. Onu ayarlamamız lazım. Azan gel, ben geleceğim şimdi. Gitme azla. Dediğim gibi şu an Reyna'yı bırakmamız imkansız. Çünkü zindan da bu sefer katıldı buraya. Ee, gölge de var. Yani bazı sıkıntı. Yani Reyna'yı bu aralar hiç çıkartmayacağız. Yani böyle olaylardan tamamen uzak tutmamız lazım. <laughs> Bakalım. Bakalım. Bizim yeni Dumu ilk icraatını zalimle birlikte yaptı. Yani demek ki yani ben komut verdiğim gibi bu var ya, hangi köpeğ olursa olsun bu gider belli yani. Artık bana güvenebileceğini anladı. Tabi zalıma güvenilemeyeceğini de anlamıştır. <laughs> Yani inşallah anlamıştır çünkü zalim onu tuzağa çekmeye çalışıyor. Tek başına indirmek istemiyor. Hani tek başına indireceği varsa da indirmiyor. Diyor ben işimi garantiye alan biriyim. Öyle yok tek başıma tutayım da döveyim indireyim. Ne gerek var diyor. Birini şu fedailerden birini kullanır. Gene istediğini alır zalim. Evet, şu an durumlar iyi. Duman buraya alışmaya çalışıyor. Ki normaldir. Hayatı boyunca ilk defa yabancı bir yere gelmiş.
Yani ben ikinci sahibiyim. O yüzden biraz yabancılık çekiyor. Biraz da hani şöyle nasıl diyeyim, özlüyor. Evini özlüyor. Bir de onun şeyi var. Ama bir hafta sonra ben onu canavar ederim. Reyna buraya ilk geldiğinde Reyna bir hafta kulübeden çıkmadı. Bir hafta. Sonra şu an kulübeden çıkartamıyoruz. <laughs> Yani tam tersi olmuş. Kulübeden çıkartamıyorduk bir hafta. Şu an kulübeden çıkartamıyoruz yani. O derece evrim geçirdik. Nisko'yu, Nisko'yu nasıl getireceğiz? Biz Nisko'yu var ya hiçbir şekilde herhalde o dumanın yanına getiremeyiz. Duman agresif, duman Nisko'yu tutar. Vallahi Nisko. Nisko da gider dumanı tutar. Nisko'yu korumamız <laughs> lazım. Nisko, Nisko ortalığı yıkar. Evet arkadaşlar. Şimdi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Azla gel Azla.